Arkadaşlar merhabalar. Şimdi ışıktan görünüyor mu bilmiyorum ama yansıma yapıyor herhalde. Burada önceden tabii bir motorlu pipo filtrem vardı. Hatta onun temizliği videosunu da çekmiştim. Bu motorlu pipo filtre maalesef bozuldu. Bugün fark ettim. Yani çalışmıyor. Tabii riske girmeye gerek yok. İçini açıp tamir etmeye çalışmayacağım. Onu buradan aldım. Alttaki biyolojik süngerler olan kısmı dokunmadım. Sonra bende arkadaşlar fazladan Aerostar EGSP 300 iç filtre vardı. Şurada gördünüz. O iç filtreyi taktım. Onun şelale aparatını kullanmak niyetindeyim burada. Zaten şu an şelale aparatı ile birlikte çalışıyor. Böyle durumlarda arkadaşlar biyolojik denge sekteye uğramaması için eski biyolojik süngerleri kaldırmamanızı öneriyorum. Şimdi ben bunu buradan alsaydım burada biyolojik denge sıkıntılı bir hale alacaktı. Çünkü yararlı bakterilerin yuvalandığı şu pipo filtreni, süngerini burada tutmaya karar verdim. 3 hafta kadar dursun. Bu iç filtrenin alt kısımda biyolojik sünger olan bölümde bir biyolojik denge olsun. Hatta bunu da kaldırmayabilirim. Burada dursun. Biraz yamuk takmışım, onu düzeltirim. Hani orada şu pipo filtrenin amacı biyolojik bir denge oluşması. Zaten üzerine balıklar da bazen besleniyorlar. Üzerinde geziniyorlar. Karidesler de bazen geziniyorlar arkadaşlar. Şimdi biraz su bulanık. Hafif suda bir bulanıklık var. Tabi pipo filtreyi oradan kaldırırken içindeki tortular akvaryuma karıştı. Ama bu düzelecektir zamanla. Bir de su eksilmişti. Burada su değişimde ziyade su eklemesi yaptım. Hafta sonu tabi bir dip çekimi yaparak bu bulanıklığı da gidermeyi düşünüyorum arkadaşlar. Bu şekil elinizin altında her zaman yedek bir filtre bulunsun. İç filtre veya pipo filtre. İşte motorlu pipo filtrem bozulunca ben de bu iç filtreyi kullanacağım burada. Bu şekilde bir düzenleme yaptım. Şöyle üstten de size göstereyim. Bakın üst kısımda su dalgalanması oluşuyor. Zaten oksijenlenme de bu dalgalanma sayesinde oluyor. Ve su oksijene doyuruluyor.
Arkadaşlar merhabalar. Şimdi bir dip çekim yapacağız. Çünkü gördüğünüz gibi dipte bayağı bir tortu birikti. Bir dip çekimi yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Tabii onu da bu sifonla çekeceğim. Evet, tek elle çekim yaptığım için <clears throat> sifonla nasıl çekim yapıldığını size gösteremedik bu sefer de. Ama sistem gayet basit. Yani bir sifon aldığınızda dip çekim yapabilirsiniz. Şu akvaryum dibindeki tortuları çektim arkadaşlar. Bakın yaklaşık %25, %20-25 bir su çektim. Şimdi dinlenmiş su ilave edeceğim. Önemli olan suyun klordan arınması. Dinlenmiş su ilave edeceğim arkadaşlar. Dip çekimi yaparken iç filtreniz varsa mutlaka fişten çekin. Bakın üst kısmı dışarıda kaldı. İç filtrenin motor kısmının tamamen su içinde olması gerekiyor. Ben dip çekimi yapmadan önce fişi prizden çekmiştim. Onu da sizlere göstermek istedim. Su ekleme işlemini tamamladım. İç filtrenin motor kısmı tamamen suyun içinde kaldı. Buharlaşma ihtimali olur derseniz iç filtreyi biraz daha aşağıya kaydırabilirsiniz. Bu seviye benim için yeterli. Yarın gene biraz su eklerim. Yani şu seviyeyi bir santimetre daha yükseltebilirim. Şelale aparatını çalıştıralım şimdi arkadaşlar. Dipte bayağı bir tortu oluşmuştu. Şimdi fişi takıyorum. Bu oluşan tortuyu dip çekimiyle giderdim. Şimdi size şelale aparatının nasıl çalıştığını göstereyim. Bu şekilde. Dip çekim olayı zor bir olay değil. Bu suyu da arkadaşlar bahçede aşağıda apartmanın bahçesindeki bitkileri sulamak için kullanacağım. Çünkü bunda bayağı bir nitrat, fosfat gibi bitki besinleri mevcut.